Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bakın tek tek maddeleri kontrol edelim. Birinci maddemiz, kenarları tam sayı olan bir dik üçgenin çevresi her zaman bir çift sayıdır, tam sayıdır. 6, 8, 10'u da alsak, 3, 4, 5 de alsak, bundan sonra hep asal sayı da alsak, çift sayı alsak tüm kenarları çift sayı, tek sayı aldığımızda da diğer iki bir kenarı daha bakın tek sayı olacaktır. Şuradan asal sayı seçersek her zaman çevresi çift sayıdır. Bu doğru bir ifadedir. 360'ı kenar sayısına bölersek dış açıyı buluruz. Ya da 360'ı dış açıya bölersek kenar sayısını buluruz. Sonra da dış açının ölçüsü çift tam sayı olan. Yani alfanın çift olması için çift çarpanı 360'ın çarpanlarından kaç tanesi çifttir? 360'ı 36 çarpı 10, 10'u da 2 çarpı 5. 36'yı 4 çarpı 9, 10'u tekrar 2 çarpı 5 diye yazarsak düzenlediğimiz zaman 2 küp çarpı 3 kare çarpı 5'tir. Bunun çift bölenlerinin sayısını bulmak için tüm bölenlerinin sayısını bir bulalım arkadaşlar. Tüm bölenlerinin sayısını şu şekilde bulacağız. Evet, tüm sayılar, tüm pozitif bölenleri üstleri 1 artıp çarpıyoruz. 3'ü 1 artırdım 4, 2'yi 1 artırdım 3, 1'i 1 artırdım 2. Tüm bölenleri bunlardır, pozitif tam sayı bölenleri. Tekler ise çifti kapattığım zaman tekleri sadece bulunduracak olursak 3 karenin üstünü bir artırırsak 3, 1'in üstünü bir artırırsak 2'dir. 4 kere 3 12, 24, 24'ten 6'yı çıkarttım 18 tane. Bakın 18 tanesi bunlar çifttir. Peki çift olanlarda ne vardır? 2, 4, 6 çift sayı bölenleri. Fakat ikigen bir çokgen değildir. Onun için 18 taneden bu 2'yi kenar sayısı 2 olanı çıkartırsak 17 tane ne vardır? Düzgün çokgen vardır. Bu doğru bir ifadedir. Çevresi bir çift tam sayı olan eşkenar üçgenin. Bir eşkenar üçgenin bakın çevresi şu şekilde tam sayı olabilir. Bir çift tam sayı olan eşkenar üçgenin alanı da bir çift tam sayıdır. Arkadaşlar 3 sayının toplamı çiftse ve bunlar birbirine aynıysa A diyelim bunlara, A diyelim A. 3A çiftse A da çifttir diyebiliriz burada. A da çift sayıdır diyebiliriz. Fakat A çift sayıysa bunun alanı, bir eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4'tür. Bırakın çift sayı, tek sayı, tam sayı olmaya da bilir. A'ya bir çift sayı versek de sonuç tam sayı olmayabilir. Doğal olarak 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız da D şıkkıdır.